Selamünaleyküm arkadaşlar. Günlük en azından bir tane video atıyorum. Araç sahipleri bilgilensin diye. Yine çok kritik ve aşırı bir kritik bir arızamız var. Araçta çüf çüf ses var. Belki sibop eritmiş, belki iki silindir arasında conta yakmış, belki de piyano horozunu yağlı itecek varsa yağlı iteceğe bozmuş gibi. Şimdi önce motorun sesini duyuruyorum. Ondan sonra bazı aşamalara geçeceğiz. Çalıştır arabayı. Arabada tekleme var arkadaşlar. Bırak. Bu teklemede önce motorun giriş manifoldunun hortumunu çıkaracağım. Çıkarıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Görüntü iki silindir arasında incecik gözüken silindir kapak contasının yanmış olması. Ama biz ihtimallere el vermeyeceğiz. Hemen bir piyano tuşunu acilen söküp bakacağız arkadaşlar. Piyano tuşlarını görebilmek için üst kapağı sökmemiz gerekiyor. Zaten silindir kapağını sökmek için de buradan başlandığı için zaten aşama aşama gidiliyor. Yani bizim mesleğimizde aşama aşama gidiliyor. Doktorlar nasıl önce röntgen çekiyor, röntgende bir şey görmezse tomografi, ilaçlı bir tomografi, ondan sonra bulgular rastlanırsa MR'a doğru gidiyor ya. Biz de yani ilk aşamadan başlıyoruz. Genellikle kalbi ve beyni düzgün olan tamirciler aşama aşama gider, arızayı çözer, aracın sahibini en minimum masrafa getirecek şekilde davranır. Ama bazen bu sesi ooo senin motorun patlamak üzere deyip komple motor yapar ve ben işimi sağlam yaptım kardeşim deyip parasını cebine koyup evine de vicdanlı bir şekilde gider mi? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Biz şimdi aşamalarımıza bakacağız. Başınız dönüyor mu acaba? Elim her geldiğinde onu bilmiyorum. Az geriden tutayım. Yazan, yöneten, koyan.
Evet, bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi marşı tıklayacağım. Sibopları boşa düşürmek adına. Araç yoldan geldiği için ateş gibi arkadaşlar. Evet, bu araba iki silindir arasından conta ya da sibop eritmiş. Çünkü daha marşa tıklarken geliyor arkadaşlar. Evet. Bu aracın silindir kapağını sökeceğiz arkadaşlar. Size arızayı orada net göstereceğiz artık. Ne tomografiye ne de MR'a gerek kaldı arkadaşlar. Evet, ülkemin güzel insanları. Bir silindir kapağı için dünyanın yeri sökülüyor arkadaşlar. Dünyanın yeri sökülüyor ve silindir kapağına o şekilde ulaşılıyor. Arkadaşlar, silindir kapağını söktük. Ve size gösteriyorum. Çift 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 niye yapıyormuş? Burası çürümüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Tornavida var mı?
Var yanında sağ. Karşıya gitti galiba lan.
Evet. Contayı tam buradan aradan yakmış arkadaşlar. Kullanmaya bağlı değil de contanın kalitesine bağlı, bir de zamana bağlı diyelim. Yıllarca sökülmemiş bir silindir kapağı. Bu araba 2006 model falan. Şu anda 2022'de yaşıyoruz. Buradan yanmış ve çıf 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 ses yapıyor. Contanın tellerini görüyorsunuz arkadaşlar. Her taraftan telleri atmış. Normalde buna izleyicilerim vay be derdi ama izlerken vay be der misiniz? Bilmiyorum arkadaşlar. Evet, kanıtı. Evet, ülkemin güzel insanları. Her zaman doğru teşhis her zaman iyidir arkadaşlar. Aracın silindir kapak contası, triger setleri, yağ bakımı her şey yapıldı ve motorun son hali.